Herkese merhaba, ben Deniz. Minecraft'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Yanımızda ekip var, hoş geldiniz gençler siz de.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Farklı girişler deniyorum fark ettiyseniz. <laughs> Doktor geçmiş olsun.
<laughs>
<chuckles> Geçmiş
<laughs>
Kerim abi
olsun abi.
Doktor hasta arkadaşlar.
geçmiş olsun.
Ya şimdi açıklıyorum başta ki doktor niye konuşmuyor demesinler diye. Hasta adam ne versin, hapşırıyor sürekli.
Yok ki küstüm abi ondan konuşuyor. <laughs>
Doktor bir hapşır da duysunlar diyormuşum.
Hayır.
Mavi ortada.
<chuckles>
Optiği kovalıyor. Opti sen git, ben... Yukarıdan geliyor bir tane de. Optik.
Gelsin, gelsin, gelsin.
Aa o ne alaka ya?
O diğer harbiden ne alaka?
Niye bir tık az zıplıyor? Ne yaptı?
<laughs> Niye bir
Kırdı mı?
<chuckles>
<laughs> Lan mıstık ya.
Kırıldı.
Mavi mi?
Yo yo. Adam kırıldı.
Oha, maviyi full öldürdüler.
Kim? Aa kırmızı. Beni de öldürüyorlar.
Kırılmadı ki bende.
Oy
Bunlar
Hep birlikte, hep birlikte.
oy.
Kerim abi koş Kerim abi.
nasıl ya buraya geldi?
Ya acele etme kardeş.
Ne olmuş mavi dedim.
Acele edince böyle oluyor işte ya.
Kırmızılar sıkıntı ya.
Kerim abi sen adamlara saldır.
Süpersin optik.
Tamam.
<laughs>
Atladım.
Dal abi dal.
At.
Ben zırh olmuşum al optiki.
Bu niye işte attı kimi? Ters öldürdün mü?
Tamam.
Yes be.
<laughs> Tamam.
Olmama rağmen ikinci olmaya çalışıyorum. Bu kadar da bencillik olmaz ki la.
Çabuk Kerim abi.
<laughs> Olmuşum daha ikinci olmaya çalışıyorum.
Biz de nasiplenek.
O sırada optik gariban. <laughs> Bir gün ben de zırh alacağım abi. Bir tanesi yukarıda. Öncelikle yukarıdaki, çünkü o camper belli.
Ben ortadayım.
Kamp malzemeleri var mı diye soruyorum. Camper olmak kolay değil. Hadi görüşürüz. Yokmuş kamp malzemesi. Hop. Yukarıya çıkmış, görmedik sanki. Hemen şöyle bir taktik gençler. İzliyorsun chat.
4 tane oldu.
Chat mi?
Kırmızı ortaya toplamış.
Chat. Kırmızı evet biraz topladı o ama çok alamamıştır.
Kırmızı sıkıntı gibi.
Gitti mi sandın li?
Mısık sarı geliyor.
Hadi görüşürüz.
Mısık sarı geliyor sol taraftan.
Hop. Tam base'de evet girdi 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 girdi.
<laughs> Evet.
Yapma.
Geliyor
Ben uzağa.
Yeme.
Evet sevgili seyirciler. <laughs> Mıstık kırılmayalım, hayır.
Allah kırılıyoruz. Hayır.
Lütfen, lütfen.
Daha opsi yapacağız.
Yettim. <chuckles> Tamam kırılmadık.
6 tane oldu.
Evet sevgili dinleyiciler, mıstık yetti. Şuradan biraz <laughs> fazla alayım.
<chuckles>
Mıstık canını yerim mıstık. Ben dur Beyze trap geliştireyim de.
Ben geliştiririm geliştiririm.
Senin trap'ine ihtiyacımız yok mu diyorsun mıstık? Şimdi bir...
Estağfurullah ne.
Oo çok iyi.
Oo güzel. Red de gitti.
Sana ihtiyacımız vardı.
Vay canını yerim senin. 4 tane fireball niye diyeceğim la?
Ne ya?
Kerim abi zırh ol zırh. Attım bak sana.
Tamam.
Şimdi kim kaldı gençler? Yellow. Nerede? Tam karşı mı? Yok, sol tarafmış. Tamam.
Sol.
Red var bir tane ortada. Oğlum armut musun?
Redler birlikte geziyordu sanki.
Aa lag oldu. Uy.
Oha.
4 tane fireball olduğu için arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Hop. Nereye? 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 Redler dedi ki önce beni temiz, bizi temizle dediler.
Obi yapabiliriz. Yapayım mı? Yoksa bitti mi oyun ya?
Garanti alışıyorsun.
8 tane var yapayım ya. Ne zarar gelir.
Aha, o neydi Kerim abi?
Abi biri vurdu. Nereden vurdu?
Lan oğlum ben fireball atınca bunlar niye yerinden kımıldamıyor ya?
Şuriken mi vurdu? Mıstık şuriken atıyor şuriken.
Şuriken geliyor şuriken.
Şuriken atıyor mıstık bunlar.
Yakışıklı geliyor yakışıklı.
Yellow yellow.
Kırıldık mı?
Hii.
Abi bize gelmiş biri mıstık.
Tamam hallettim hallettim hallettim.
Base'de misin mıstık? Tamam.
Tamam değil.
Ya niye ben bu kadar fireball'larımı kötüye kullandım ya?
Tamam. 4 sarıyı da ben abi base'inde tuttum şu anda.
Süpersin.
Tamamdır. Opsis.
Süpersiniz gençler. Ben de ortadayım. Ortayı bir tur alayım geleyim olmadı. Bir imiz mimiz alırım.
Kırmızıyı halledersiniz abi, bu sarıları geliştirmiyorum şu anda.
Tamam abi.
Tam kırmızıda da daha ben yanlarındaydım yenice. Çok bir yere gitmeye niyetleri yok gibi. Biraz defansifler. Tam iki tane bir götüreyim önce. İki elmas, iki emerald.
Aha, geliyor Ali abi peşin sıra.
Hangi kırmızılar mı?
Burada burada.
<laughs> Hiç niyetleri yok derken.
Aa demir kılıcını attı.
Kim yanlışla ok aldı?
Sağ olsun.
İtiraf et.
Ya sarılar ortaya doğru
Şimdi
<laughs> Mıstık abi kesin.
çıkmaya çalışacak.
Hayda.
Sarılar ortaya geliyor. Sarılar ortaya
Niye
<chuckles>
geliyor.
ifşalıyor?
Tamam abi.
Halbuki ataş yapmışsın. Oraya koyarsan ifşalanırsın. Doktor ben base'deyim şu anda.
Ne yapayım? Belki yay alırız dedim.
Tamamdır.
Geleceği gördün ha. Sarılar ortada bir tanesi.
Evet.
Aynen.
Sağa doğru kaçmaya çalışıyor.
Gör. Nereye gitti ha? Yakın takip.
Gençler base'de kimse yok şu anda. Bizim base'de yani.
Eyvah eyvah.
Ama şeyiz abi, hem trap
Geliyorum geliyorum.
Gönderdim.
var hem opsiyiz ya. Bence kırılmayız.
Ha opsiz doğru.
Ya süt alıp gelirse de helal olsun.
Görünmez biri görünmez. Kim bu altındaki?
Benim.
Görünmez mi?
Lan! <clears throat> Bizim TNT beni düşürdü ya. Hah.
Aha helal.
Helal
Allah o
Doktor kıramasaydın
be.
TNT abi, o TNT abi çok güzel oldu.
harbi küserdi doktor.
<laughs> O TNT abi çok güzel oldu.
İnvizibim Doktor Bey. Şu an temizlik time o zaman.
Ben bir saattir bekliyordum abi orada. Bir saattir orada duruyordum.
Aynen öyle.
Golem öldür onları. Hadi. <chuckles> Ya golem.
Öldürdü mü? <laughs>
<chuckles> Yok ya.
Cino saldırısı mı mıstık?
Kendi git. <chuckles> Tabii bir tane cino aldım.
İki tane yellow var.
Aa bunlar mı kalmış?
Evet, GG.
GG hayda. Bu ne
GG.
İyice.
la? Gayet güzel. O zaman bir diğer partta görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer partta birlikte. Peş peşe çektiğimiz için videoları unuttum vallahi hangi part diye.
2 sanırım Ali abi ya.
Kerem abi. <laughs> Mıstık abi.
Olabilir. Ne oldu?
Ne oldu?
Mıstık sol altta niye oyun dedektörü düştü diyor.
Ayağım kaydı.
Aa mıstık düşmüş.
Ha.
<laughs>
Ayağım kaydı. <chuckles>
Ayda mıstık.
Bu ayağım bir tık fazla kayıyor.
Bak ben demedim farkındaysan.
Evet, ayağım kayıyor.
Aa mavi geliyor. Mavi geliyor soldan. Soldan mavi geliyor.
Nerede nerede? Döndüm döndüm döndüm.
Aa, evet.
Hayda.
Mavi geliyor. Oo takır takır da yapıyor bir de.
Şuriken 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 hemen alıp gel.
Şuriken. Tam şurikenlik bunlar ya.
Takır takır yolda yapıyor bunlar.
Bir tane tuzak açayım.
Sarıyı da düşman edindik. Bunları da şu anda.
Evet ya.
Lan Fireball'ı çok kötü kullandım ya.
Ha, şuriken güzeldi aslında.
<clears throat>
Demirle mi alıyor mıstık?
Abiler şuriken alın şuriken. Çabuk çabuk.
Alıyorum.
Alın şurikenleri.
Aldım.
Sarı da geliyor. <laughs> Sarı da geliyor.
Bir tanesini vurdum. İki tane vurdum.
Bu bende.
Biri düştü. Sarı geldi.
Helal helal.
Hayır. Kapatın kapatın kapatın.
Yok sarı gelmemiş. Ne oluyor?
Atladı atladı, canım yok.
<unintelligible>
O düştü.
Tamam, diğeri de atladı kırıyor.
Biri var, biri var, bir daha var. Tamam.
Hayır.
Yok yok, sorun yok.
Tamam kıramadı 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 kıramadı.
Nerede?
Öldürdük öldürdük.
Çabuk, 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 çabuk gidelim.
Aa, neye
Ne oluyor lan?
Aa, bir şey atıyor.
öldüm ben?
Optik.
Biri bir şey attı.
Ben ha fireball attı abi. Biri de kim attı anlamadım.
Biriniz zırh olun gençler. Şuruken.
Oluyorum ben.
Şuruken. Şuruken.
Elmas almadık ya.
Hop.
Geliyorlar.
Au. Şurukenle vurmak da zor ya.
Sarı da geliyor ya. Of.
Geldi tepede.
Atladı kırıyor, kırıldık.
Geldi, atladı atladı atladı. Önde önde.
Atladı kırıyor.
Öldü.
Ya
Hayır.
Aa.
nasıl kırılıyoruz?
Lan nasıl?
Oğlum bunlar. Lan bizim bed fireball'la nasıl açılıyor ya?
İçeri girin, içeri girin. He. Abiler içeri girin, içeri.
<laughs> Sırada beni
Geldim geldim.
Abi burada temizsiniz.
He.
mıstık kapladı. <laughs>
<chuckles>
<laughs>
Nasıl kırılıyor bu? <laughs>
<chuckles> Ya Endstone'da o. Kırılmış önceden.
Son nasıl
<chuckles>
Kırılmışlar ya.
kırılıyor değil mi? He, diye. Geldim abi.
Adam geldi.
Ulan bana niye fokus? <chuckles> A, gittim ya.
Mıstık mıstık mıstık.
<chuckles>
Aa, mıstık cam oldu.
Mustafa abi dondurdu.
Random mıstık.
Bir de "Hi" diyor ya utanmadan.
Dondum mıstık.
Ha
<chuckles>
Ay.
geldi iki kişi daha. <laughs> Mıstık. Ben random Bedwars girince de böyle ölüyorlar. <laughs>
Aa, beni de aldı aradan.
<laughs> Ali <chuckles> Ali abi bana sallıyor.
Hayda.
<chuckles>
Hop, hala.
Anne beni çekiyor. <chuckles>
Çeksin. Bir şey olmaz ki.
<laughs>
Lan oğlum sarılara bak, denize düşen yılana sarılacak.
Ne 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 ne.
Doktor ben kaçıyorum.
<chuckles>
Hatırladın mı doktor mıstığı?
Geldim geldim. <laughs>
Hatırladım.
Hatırladın mı?
Ben ölmedim ama mıstık gibi abi.
Oo
Hayda.
Hayda.
Mıstık bugün sana sallama günü.
Mıstığa salladık. <laughs>
<laughs> Doktor doktor.
Helal.
Yarın videoya kırmızı giyip
Geliyor mavi geliyor. Doktor kaç buradan.
Geliyor geliyor.
giyeceğim geleceğim. <chuckles> Koşun koşun geliyor takipte.
Doktor koş, harbiden
Kırıldı
Kırıldı Ali abi ora.
kaç.
gel abi.
Harbiden kaç.
Koş koş.
Gel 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 gel.
Doktor yeşil çıkacak önümüze.
Yeşil geliyor. Hayır.
Daha süpüre süpüre gitmemiz lazım abi. Burada arka
Süpürdük arkamızda.
Arkada mavi geldi.
taraf.
Ha, da. Nasıl
Heh.
Öldüm.
ben ölüyorum?
Aa.
Doktorla kapışırken beni nasıl öldürdü?
Ben de öldüm.
Ben 5 metre öteye gittim.
Önlü arkalı vurdular.
Benim gözümden izleyince görürsünüz videoyu. Neyse çok açıklama yapmıyorum. Devam ediyoruz arkadaşlar.
A, Torin var.
Aha Torin mi var?
Torinlerim gelmiş. He.
Oy, Torin var, dedesi var, amcası. Neyse.
Hayda.
Gençler sola rush direkt.
Aa, geliyorlar geliyorlar.
Geliyorlar, geliyorlar. Gelmişlerdir yani, öyle tahmin ediyorum.
Yatak açık.
Yatağı kaplıyorsunuz, ben yukarı yükseliyorum. Heriflere yol yapmak için hani zorlanmasınlar
Geldiler herhalde. <laughs>
diye. Süpürme böyle olur işte bebeğim.
Arkandayım.
Süpürücü ADŞ ve 2 siyah.
Öl lan.
Uy. Bende kazma balta yok.
Geç, bende de süpürge var.
Fireball geliyor.
Gelsin. Nereye geldi?
Gelmedi ki.
Mıstık haberin önce verip sonra gerçekleştiriyor.
Nereye geldi?
Fireball geliyor.
<chuckles>
Daha yeni yola çıkmışlar. Süpersiniz.
Vay optik. Bir şey var mı diye mi baktın? Aha kırdınız mı?
<chuckles> Yo abi elimdekileri koydum.
Kırdım kırdım.
Çok iyi.
Evet kırdılar.
Ben de böyle bir şey var mı diye baktın sandım da.
Fireball'lukmuş ya.
İçim acıdı.
Garibanlık.
Dikkatli ol. Optik merdiven kullanıyorsun.
Aa aa aa.
Sen çok mu krallık oynadın son dönemde?
E tabi abi. Abi.
Optik.
Yazdım abi bunu.
Bayağı canlarını azalttım.
<unintelligible>
Optik 3-1 3-1 idi ya.
Oo.
Buyur.
O! Kill'ler geliyor.
Mıstık kendileri mi düşüyor?
Oo.
<chuckles> Yo, ben çekiyorum. <chuckles>
Ya arkadaşlar bu nedir ya?
Neyse hadi.
İnsan abisine video çekene saygısı olmaz mı ya?
<chuckles> Hayda.
Yani böyle olmaz ki ya.
Mavi geliyor sağdan. Mavi geliyor sağdan.
Aa dönüyorum dönüyorum.
Abo. Bura bitti zaten. Tamam.
Hiç de şey bırakmamışlar malzeme.
Helal abi.
Bize mi diyorsun? <laughs> Ya bak işte bazen bırak şu video çeken var ya demiş.
<laughs> Yok. <chuckles> Hayda.
<chuckles> Video çeken.
Yalnız bu herifler, bu herifler daha birbirini kırmadan nasıl böyle rahat rahat buraya geliyorlar la?
Optik bak.
Biz de olsak var ya base'den birimiz
Kırmızıda er.
Ha, mavi geliyor.
çıksak. <laughs> Ne? Hep beraber konuşuyor, hep beraber sustu ekip bir anda.
<chuckles> <laughs> Hayda.
<laughs> Bu kadar da iyi ekip olmayın gençler ya.
Denge yok.
Her şeyiniz iyi anlaşmayın böyle. Herifler su koymuş. Optik sen yukarıdasın.
Görmediler abi.
Tamam. Ben dikkatlerini dağıtıyorum.
Suları şöyle yayıyorum.
Kırdım.
Optik.
Süpersin.
Görmediler bile optiği.
Vallahi.
Şu Torin'i ben mi alsam? Ha, git.
Torun miydi benim düşürdüğüm acaba?
Çandan aşağı.
Geliyor, yukarıdan geliyor.
Puffu'ymuş benim düşürdüğüm.
Ha yukarıdaymış.
Tepede.
Evet.
Tepede.
He.
<laughs> Çok güzel. Vay be, canını yediğime bak la.
A! Kırmızıya bak nasıl yatak.
Eyvallah Optik, cansın sen can.
Eyvallah abi.
Bunları atayım. Bir altın elma yiyeyim. Ana! Red ne yapıyor la?
Aa Red ne yapıyor burada ya?
Bu kırmızılar base'den çıkmamış ki.
<laughs> Doktor sen ne yapıyorsun
Çıkmış bunlar
Challenge
asıl orada?
base'den.
yapıyor. <chuckles>
<laughs> Sami dedim, doktor köşede pusmuş bekliyor.
<laughs>
Hayda düştüm. Lan doktor ya.
Allah'ım.
Heriflere bakıyorum hiç alakası yok. Optik içeride bir dedim doktor köşede duvarın dibinde bekliyor. Bir de shift çekmiş. TNT aldım.
Allah'ım.
Bir şeyler aldım, geliyorum. Buradan ortaya gideyim ben, ortadan gelirim artık. Belki ortayı toplarız. Gerçi gerek var mı bilmiyorum da. TNT, Fireball falan aldım. Gençler operasyon mu yapıyorsunuz?
Allah. Ama başarısız olacak gibi.
Koydu bunlar ya.
<clears throat> Ben ortadayım.
Ali abi dur dur Ali abi.
Hayvan su falan koydu bunlar.
Ne oldu Mıstık, bir şey mi getiriyorsun?
He, ortaya geldim ben de. Heh, buluşalım
Hadi optik kır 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 bana çektim.
Tamam.
Kırdım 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 kırdım.
Oo kırdılar Mıstık, yürü gidelim
Ha helal.
Gel buyur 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 buyur.
bitiririz ya. Mıstık onu istemiyorum.
Temizleme.
Bak şimdi abini bir izliyorsun Mıstık.
Hayır ya Ali abi.
Ne yapacağım? Bir plan da yok kafada.
Gel gel Ali.
<chuckles>
Gel gel Ali abi.
İnci mi var? Oo Mıstık yumurta.
Yollar yaptım ben. <chuckles> Ya Ali abi şunu
Bu ne la? Burada ne yapıyor bu?
Yollarda bulurum seni.
içiver işte.
Gitme lan bir yere. Suları kapatalım. Öldü.
Diğeri nerede?
Diğer ikisi saklanıyorlar mı acaba?
Ana! Ali abi. Tipe bak
Bakayım.
<laughs>
şuradaymış.
Ah
Aşağıdalar
Aşağıda aşağıda.
be.
ya bu.
Bir de vuruyor. Oha oha, mıstık bayağı lagır.
A, elf.
Bayağı lagır bu. Bu ne oğlum?
Evet, bayağı
Bende mi la? Mıstık sen öldün mü? Nereye gittin?
Yok buradayım da adam A! Yukarı çıkmaya çalışıyor.
Diğeri burada.
Dur fireball var.
Yavaş.
Dur dur.
Kafasına fireball atayım. Nerede?
Ya dur, dur.
Mısık dur dur.
<laughs> Dur dur.
Kendi kendine gitsin mısık.
Dur ya.
<laughs>
Bu nasıl bir acımasızlık doktor ya?
<chuckles> GG.
<laughs> Bir de var ya fokuslanarak fireball atıyor. Benim aşağıda zaten. GG. GG. Bu bölüm doktorun duvar kenarıyla anılacak. <laughs> Duvar kenarında duruşuyla.
Hayda.
Efsaneydi. O zaman bir diğer part ayarlayalım gençler. Diğer parta görüşürüz. Devam ediyoruz arkadaşlar. Bir diğer part ile güzel partlar oluyor. Bu harita bu ara sık denk geliyor. Ortası biraz gıcık bu haritanın ya. Güzel de. Base'i çok güzel. Biz kardan adam bu haritada mı yaptıydık? Denediydik veya.
Yok. Bu ha, denemiş olabiliriz belki.
Şimdi gençler şöyle bir bakayım.
Yok ya, burada yapmadık
Rush'çı
Yok
herhalde.
kim olduğunu anlayacağım.
ya. Aynen.
Blue Rush'çı değil. Yellow da Rush'çı değil. Ortaya gidelim o zaman ya. Doktor sen sarılar oradan gelirse haber verirsin bize.
Tamamdır.
Oyundaki herkesin nick'i ne kadar uzun ya.
Aa harbi.
Sarı buradan yavaş yavaş yol yapmaya başladı bu arada.
Ha, bir tanesi Real Lester ADŞ. Ne yaptı doktor? Ha gördüm.
En kısa optik.
Bu taraftan yol yapmaya başladı sarılar.
<chuckles>
Tamam.
Mısık sağ tarafa baksana.
Ben ortadan gitmeye çalışıyorum doktor onlara.
Bekle.
Bir tanesi atladı veya öldü veya atladı.
Tamam. Gel optik.
Fireball atabiliyor musunuz base'lerine sarının?
Şunları götüreyim base'e.
Kerim abi yapıştır.
Alıyorum hemen. Hemen alıyorum.
Keskin nişancı.
Tamam böyle oyalıyorum. Alttan da mıstık geldi zaten.
Attım fireball abi, atlayın atlayın. Fireball gidene kadar vurur.
Aa şeymiş ya, endstone'muş.
Abi aşağı
Bende kazma var da mıstık gelmiş olman lazım. Kır abim. Kır abim.
Kır Ali abi kır.
Mıstık kırdı kırdı.
Helal helal.
Helal be.
Mıstık şey mıstık bana niye kırıp
Sana bırakmıştım az kalsın gidiyordu. <chuckles>
Kır abi kır abim.
bırakıyor? O stresin arasında
<laughs>
<chuckles>
yani <laughs> bir güzellik yapacaksan başka zaman yaparsın abine. Gel abim vallahi olmaz.
<chuckles> Zor zamanda yapıyorum. <chuckles>
<laughs> Vallahi ya. Bitirelim gidelim. 3 kişiler hala hayattalar.
Bitirebiliriz.
Hayda mavinin yatağa bak.
Şuradan ben hızlı bir şekilde bunların base'i mavi yatağı iyi mi kaplamış mıstık?
Yeşile bak.
4 tane oldu zümrüt.
Bayağı büyük kaplıyorlar. Niye böyle?
Baya büyük kaplıyorlar.
Sağa doğru atlayabilirsin abi.
Doktor şu kaçmaya çalışırken bak şöyle yukarıdan atış yapıyorum ona.
Helal.
<laughs> Ya oğlum ya.
Oo. Helal. <laughs> Hayda.
Ben oraya kadar ölmemişim. Böyle bir yumruk vurdu öldüm ya. Lanet olsun ya. Bu arada fireball attığım da ölmüş ha. 4 emerald mı?
Öldü öldü.
Oha. Kim getirdi onu?
Uuu. <laughs> Hallettik.
Biriktirdin mi optik ona? İçinden tırnağından.
Okuyacağız abi.
<laughs> O da mı senin için eğitim masrafların için?
He. <laughs>
Bütün paralı gidiyorum şimdi.
Ben gideyim <laughs> onları bir. Karşı base'e gitmek için mıstık yiyormuş hepsini.
<chuckles> Oraya gittim de kıramadım ki.
Hayda.
<laughs> Sessiz sessiz
Hayda.
Bu
oradayım.
Mavin
denenmiş.
Çoktan gitmiş bile.
Mavinin bir tanesini bırakıyorum.
Mavi çok.
Tamam abi.
Yani elmasa geçiyor çünkü.
Yeşil ortaya geliyor.
Tamam ben de ortadayım.
Aha biri geldi.
Ben biraz bekleyeyim.
Yeşil geldi maviye.
O, mavi.
Haberi yok.
Kırıyor, kırıyor.
Ah be. Atlayıp bir insan vurup da nasıl düşüremez ya.
Kıramadı.
Aa yeşil ortaya aldı.
Gençler şöyle bir şey yapacağım. Bir saniye, bir de TNT'm var.
Öldü tamam.
Abi herif hemen koydu malzeme.
Canları çok az ya bir tur. Ah, ben nasıl öldüm ya orada?
Oo, hep lan. Neyse.
Şu yukarıdan düşünce bizim çok canımız gidiyor ya.
Süpersiniz.
O bir yapayım mı?
Yap optik ya. 3 kişi var ya. Hatta ben o zaman TN yani 3 takımımız ya yani.
3 kişi mi?
Hani. Toplamda.
Yapıyorum.
Toplamda mısır da böyle. 3 kişi.
<chuckles> Toplamda nasıl abi?
Nasıl ya?
3 nasıl?
<laughs> Ben sana niye 75 bin veriyorum abi?
<chuckles> Ali abi diyor ki uç uç. <chuckles>
<laughs> 3. Göstermeye çalışıyorum kaç takım kaldığını.
<chuckles> Uç uç.
<laughs>
<laughs> <chuckles> Ekrana doğru uç.
3 takım kaldı. 3 3.
<chuckles>
Uç. <laughs>
Ben sana niye 75 veriyorum abi? Yine şunu giden ellemiyorum Fireball'la.
Heh. Sen bana 25 vereceksin.
Ya şunu elleyeceğiz ama artık ya. Yeter be. Bak şimdi izleyin arkadaşlar. Hah. Bir daha izleyin arkadaşlar.
Aa.
Süpersiniz de. Ah be canım çok azdı ya. Gençler kırarız onları. Mavi hallederiz hadi aslanlar. Aslanlar kıracak aslanlar.
O bu ne ya?
<chuckles> Aslanlar gibi.
Oo tuzak muzak her şey geldi üstüme.
Oy.
Kırdım be, helal be.
Oo helal.
Aha,
Aa doktor mu kırmış?
Orada
aldı bak.
Süpersin be doktor bey be.
bir üstüne çekti.
Kerim abi kırdı.
Orada optik sen mi çektin üstüne? Biri çekti üstüne, ben orada bomboş kaldım ya.
Aynen aynen. Bana geldiler.
O sayede kırdım.
Tuzak da bana geldi abi şansı. Sonradan açtılar ama.
Ben orada bomboş yola atladım ya. O iyi oldu.
Güzel güzel.
Ortada yeşil öldürdüm. Can azdı mıstığı muhtemelen savaştığı da kalanlardan.
Evet.
Yani gözün arkada kalmasın mıstık.
<chuckles> 2 tane geldi mi Ali abi zümrüt?
Hiçbir şey gelmedi.
Eyvallah. Nasıl ya? Ne yaptı o 2'yi o?
Ne bileyim. En son bozduruyordu herhalde.
Bozdurdu herhâlde.
Gençler bak taktik vereyim.
Bir yere mi attı acaba?
Bu kadar bed çok kaplanmışsa şuraya bırakın. Böyle açılır işte. <gasps> Açılmadı. Abi la dönüp vursam atacaktım. Açıldı sandım orada şey görünce. Kırdınız. Süpersin. Taktır beyim bu optikmiş.
Ben. Ben de mavilere bakıyorum da onlar bir şey yapamaz gibi ya.
<clears throat> Opsi falan. Opsi miyiz? Opsiyiz değil mi?
Aynen aynen. Opsis. Uuu helal.
Aha,
Oy mıstık.
Oba.
kırdım.
O sana nasipti zaten mıstık.
<chuckles> Evet.
Karşı rakip olunca.
Evet.
Sabahtan beri mıstık onlar gözüne kestirdiydi, iyi oldu. Optik sensin herhalde mavi giden, geliyorum bitirelim onları.
Evet abi. Ama shift mi basıyorlar ne yapıyorlar?
Yukarı çıkmış, arkaya gidiyorlar la.
Biri yeşile geldi.
Optik yeri aşağı iniyor.
Aa, ne yapıyor bu ya?
Buradan kaçmaya çalışacak, izliyorsun.
Ben de attım hala. <laughs>
Optik herife fireball jump yaptırdık.
Ay yeşil bize geliyor, yeşil bize geliyor.
Kırıldık.
Diğeri nerede ama? Bir tane daha var mı?
Lan görünmez mi oğlum?
Tamam şey yapıyorum.
Diğeri bende, bende, bende.
Şurada sanki ayak izi gördüm.
Diğeri
Ha tamam.
Atla düştüğüm yerde optik.
Geri kaçtı. Gördü yalnız bizim opsi olduğumuzu.
Ayak izi olabilir.
Opsi olduğumuzu gördü yalnız.
Base'deyim.
Tamam, görüyorum adamı.
Git.
Ha oyundan çıktı direkt ya.
Optik beraber girelim. Aa doktor.
Adam oyundan çıktı.
Neyse problem yok. Burada malzeme çok.
Hop hadi. Attım attım malzeme.
Değilmiş. Ha çokmuş.
Attım. Attım attım malzeme.
Tamam süpersin doktor. Oy bir de fireball alırım o zaman doktordan kalanlarla.
Diğeri buradaydı.
Nerede herif? Sol sağ.
Yeşildeler. Bir tanesi.
Yo çıktı oyundan ya. Yeşilliler oyundan çıktı.
Diğer ikisi <laughs> nerede doktor yani?
Gördü opsi olduğumuzu.
Bir tanesi yeşilde.
Çıktı oyun.
Ya sonraki.
Bize gelip gelmeye çalışıp oyundan mı çıktı herif?
Evet baktı opsi sonra adam oyundan çıktı ya.
Ah be.
O öldü.
Yeşilde ikisi de evet. Ben gidiyorum.
Diğeri nerede? Onlar biziz abi. Onlar biziz.
İkisi de. Ha siz onlarsınız. Dur kırmızıyız lan biz.
Biziz, biziz.
Bir kişi kaldı blue.
Evet o nerede ama?
Ortadan alalım.
Evet yeri tespit ediyorum.
Allah trap'imiz var.
Nerede la bu?
Bir kişi kalmış.
Gençler sarıda, evet sarıda.
Aa sarıda sarıda.
Kaç gidiyor, gidiyor.
Aa, sağda.
Nereye gidiyor?
Ne geçsin ya.
Lan!
Opsi şey.
<laughs> Ne oldu?
<laughs> Pardon abi.
Bana fire, mıstık fireball'u bana attı. <laughs>
Bana ha.
<chuckles>
Bana. Yukarıda mı tepede mi?
A, nasıl ya?
Ne oluyor la?
Kaçıyor.
Fireball jump'la mı gidiyor bu?
Şansa bak adam. <chuckles> Evet, GG.
GG GG.
Fireball'la öldürdü.
Mıstık beni öldürmeye çalışmasa da ben alacaktım herifi kill ve kill liderliğinde eşit olacak. Bilerek yap. <laughs>
<laughs> Ben çok acayip öldürdüm.
O zaman şöyle yavaştan oraları keseyim mıstık.
Orada şey oldu.
Şöyle yavaştan hub'ımızı yapalım gençler.
Buralar kes.
Gayet güzeldi. Yine 3-4 part attık. Artık partları sayamıyoruz arkadaşlar. Bugün mağlup olduk mu ikinci videoda? Bir kere mağlup... Yo olmadık la. Olduk mu? Hiç hatırlamıyorum.
Hatırlayamadım ben de.
Olmadık galiba.
Neyse olsun. Olduk.
Editte montajda belli olur ha.
Evet. Olduysa. Yani arkadaşlar iki video falan çıkınca öyle şey oluyor. Bu arada 1015 yıldız herif var la.
Bu arada geçmiş olsun Kerim abi.
<laughs> Bu arada öyle doktor hastane.
Maşallah. Geçmiş olsun.
<laughs>
<laughs> Kerim abi.
Hayır.
Videonun sonunda söylemeyecektik onu. Başında söyleyecek.
<chuckles>
Başına söyledi de.
Söyledik söyledik. Ya doktor şimdi arkadaşlar başında bilerek söylüyoruz.
Bir başında bir sonunda.
Peş peşe çekiyoruz. Biz o yüzden gülüyoruz ona. Çünkü bir önceki videoda zaten söyledik geçmiş olsun dedik. Yani bunu da söylemesek doktor konuşmuyor ya.
Evet.
Abi Kerim abi niye konuşmadı bilmem ne.
<chuckles>
Adam hasta. Mikrofonu bile kapatıyor belki de arada değil mi doktor? Kapatıyor mu?
Aha, küstüm abi ondan.
Küstü.
Hayda.
Mıstığa küstüler.
Kim küstürdü seni?
Barıştıracağız. Kim küstürdü seni? <laughs> Hayda.
<laughs>
<laughs> Hayır
Kim küstürdü lan bunu diye
Allah.
abi.
ekibe bağırıyor.
<chuckles>
Ulan ya. <laughs> O zaman dostlar teşekkürler izlediğiniz için.
<chuckles>
Bedwars'lardan, ekipli Bedwars'lardan keyif alıyorsanız kesinlikle beğenmeyi unutmayın. Ayrıca ekipteki herkesin kanallarını açıklamada bulabilirsiniz. Onları da ziyaret etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.
Hoşça kalın.